Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Sizlere söz verdiğim gibi en son videoda bildiğiniz gibi Meg çıkmıştı. Ama ben çıkarsa kostüm alacağım dedim. Fang'ı alacaktım ama yanlış bir hesaplama yapmışım. O yüzden alamıyorum. Fang'a şu kostümü alacaktım. Bu değil, buna zaten. Şunu alacaktım ama yanlış bir hata yapmışım arkadaşlar. Alamıyorum. yüz beş elmas lazım. Ben bunu altmış, altmış altı olacak, sonra bu altmış, altmış altıya inecek falan diye düşündüm ama öyle değilmiş. Hiç kostüme bakmadığım için yanlış bir karar almışım. O yüzden Dynamike alabilirsem Dynamike'i alacağım. Yok, galiba bunu da alamıyorum. Evet, bunu da alamıyorum. O zaman düşündüm El Primo'yu almayı. Gümüş kostümü oynamak istemem. Yani değişik değişik bir sürü kostüm var. Yani şundan bunun arasında kaldım. Bir ikisini de bir test edeyim. Ay. Bunu zaten almam. Çok kötü. Bir hareketlerine bakayım. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Vampir mi? Ama galiba ben bunu alacağım. Bir deneyeyim. Bir yumruklarına bakacağım. Bir de normal uçmasına bakayım bir. Oo, elektronik gibi. Peki meteorda bir şey var mı? Bence meteora da bir şey koysalar daha güzel olabilirmiş ama. Tamam, iyi bu. Bir de bir şunun yumruklarına bakacağım. Bir de normali, onu bilmiyorum çünkü. <laughs> Hiç bakmadım, kontrol etmedim. Şeyle aynı gibi gözüktü çünkü. Bakın arkadaşlar, ben bunu sanki bir kere denemiştim. Yumruklarından şeyler var. Heh, evet. Bunda da arkasında şey çıkıyor. Bir ulti kasalım hiper şarj.
Arkadaşlar şimdi bunun böyle çok detayı var. Elmaya doğru Elmaya Mayor Doma Domo. Bu robota benziyor. Kafasında niye yarık var? Tamam. Bu da yırtık pırtık. Denize girermiş gibi geziyor, geziyor, geziyor. Ama El Primo'nun doğası bu yani. O yüzden da bunu mu alsak? El Primo bıyıklı mı olur ya? Evet arkadaşlar, sözümü tuttum. Rozet vermedi mi? Aa. Fakir kaldım arkadaşlar. Test edeceğim o zaman. Hemen bir test edelim. Efsanevi mi? <laughs> Mortis'te kaldı arkadaşlar. Aa. Çok komik. Edgar da Mortis'ten ulti kasıyor.
Wii. Edgar havada bitirdi oyunu, uçuyor. Güzel. Kaç dakika? Oo, altı dakika olmuş bile. Ne çıkacak? Hemen bir şey çıkmayacak. Hmm. Hmm. Arkadaş şimdi gözüm kapalı seçeceğim. Bu geldi. Yani insibi. Uçuyor uçuyor. Kusuyor. Hmm. Hiç görünmüyor ya Bibi. Bibi korkma gel. Burada mısın? Çok sıyırdı derken bir tane tam. Teşekkürler Byron. Byron sen beni arkamdan koru. Byron hadi. Byron nasıl kazandın? <gasps> Arkadaki kolta ne oldu? Benim şeyime mi? He. Zehir etkisinden dolayı. Elim kaşındı. İnternet. Ölmüşümdür herhalde.
Niye? Ölmüş. Belliydi zaten. Totiz modunu açıyorum o zaman. <laughs> Vurmadı, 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 vurmadı. O nasıl oldu? Tekrar. Evet. Orada internet kastığı için bir şey yapamadım. Niye? Hı. Nasıl bir yanlış yanlış oldu? En yakın yaz tatili arkadaşım. Furkan Pro mu? Bu hayatta tek pro benim. Şaka şaka. İsmimi çalmış. Ay benim ismim Yusuf. Pro'yu çalmış. Buradasın biliyorum. Heh, şimdi daha rahat. Fırkin. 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 Ne yapıyorsun Fırkin? Ben de burada Fırkin yakalamacı oynuyordum. Nereden neydi ya o bana? Hadi be. Ne? İsmi ne onun? İyi bir isim var. Kimse yok mu? Leo. Furkin. Puh.
Hadi alırsın onu da. Bunlar bot mu? Arkadaşlar benim takım arkadaşlarım çok kötü. O yüzden kaybediyorum. Ha, fangım düşüyor. O zaman pardon. O zaman en iyi oynadığım şeyi açmam lazım. Şarjım kaç? on bir. Yani on dörttü. Şarjda şu an. Şarj işe yarıyor mu acaba? Ya da iki tane şey açık olduğu için bu kadar. Şey. Hiç görmedik. Wow. Pas versene. Bir pas. Bir pas. Arkadaşlar size bir espri yapayım mı? Futbolcuların hep konuştuğu marka. Passat. Jort alıyoruz. Bir daha bir daha bir daha yap. Bir daha dönüş. Bir daha dönüş. Öleceksin yoksa. Pis. Arkadaşlar bu arada küfür ettiğimi sananlar varsa asla küfür etmiyorum. Bu videoların hiçbirinde küfür yok. Ön, ön. Yani diyeyim. Ne oluyor? Ne? Bu az kalsın yakalıyordu be.
Hadi be atarsınız. Hadi. Uy, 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 uy. Ayman. Nasıl bir isimsin? Tövbe bismillah. Arkadaşlar niye bu kadar bu büyük? Şimdi büyük mü ya? Şampiyon Beşiktaş. Hı. Ha, oyundan çıktı. Amber. Oyundan çıktı mı? Yok. Büyü yokmuş. Ya arkadaşlar. Bugün bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.